Bamya vitamin, mineral, enzim deposu. Vitamin, mineral, enzim. Ama bamyanın en önemli özelliği nedir? Bamyanın en önemli özelliği müsülaş. Müslah içerisi. Şu Marmara'da denizinde bir ara mantar, bir polis de bir çöp üretti. Sümüksü süngerimsi bir yapı. Denizi bitiriyordu az kalsın. Canlı bırakmıyordu. Allah'tan ki İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir çalışma yaptılar. Bir bakteri ürettiler bu mantarın üretmiş olduğu musulajı yok eden, bırakıyorsun yiyor, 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 bitince ölüyor. <laughs> Böyle bir bakteri ürettiler, musulajı yok ettiler çok şükür, yoksa çok tehlikeli olacak. İşte bamyanın birleşiminde musulaj var. Bu kolajen tip 1, tip 2, tip 3, sadece bu mu? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11 16'ya kadar. 16 çeşit kolajen var. Hepisinin ham maddesidir bamya zaten bamya yemeğini yaptınız da böyle sümük su süngerimsi jölemsi bir madde var ama tabi bamya yiyeyim de ben iyileşeyim öyle basit değil öyle de basit değil yani o kadar da basit değil bamya yiyeyim iyileşmeyeyim diyenler var E bamya da sadece bamya ekstraktı yok bamya da sudan bamyası ekstraktı sahil çamı ekstraktı kitre kitre keven kökünün yazın şöyle çiziyorsunuz oradan akan zamk arabicam gibi Kitre diyoruz. Moringa ekstrakt, ekstraktı, deve diken ekstraktı, 40 kilit ekstraktı, çemen ekstraktı, kurmar ekstraktı, kişniş ekstraktı, çinko, bor vesaire, vesaire vesaire Dünyada benzeri yok böyle bir şey. Bam bizden başka. Bu kadar kaliteli, bu kadar üstün, bu kadar güzel bir şey üreten A, B, C, D, başka hiçbir firma yok. Dünyada yok. Bam faydalarını saymakla bitmez. Bamyanın sadece bu kadar değil. Yapılan yeni çalışmalarda Bamyanın nörolojik yani Alzheimer, Parkinson, Huntington, diyabet gibi hastalıklara da iyi geldiği beyinde tamirat, tadilat yaptığı belgelenmiştir. Bu da çok güzel bir çalışma, çok detaylı bilgi. İsteyenler benim sayfadan bitkiara.com'dan detaylı bilgi elde edebilir.